Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi sizler için Can Dem çiftinden yepyeni paylaşımlarımızla geldik. Güzel oyuncularımızdan yepyeni aşk dolu fotoğraflar siz fanları için geliyor. Umarım ki paylaştığımız fotoğrafları beğeneceksiniz. Can'ı ve Demet'i destekliyor ve seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın ki gelen ilk yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Güzel oyuncularımızdan şık fotoğraflar, rengarenk kareleri sunmaktayız. Umarım ki beğeneceksiniz. Bir de arkadaşlar videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.